Hazır mısınız çocuklar? Sizi duyamadım.
Hangi çizgi filmden bahsettiğimi anladığınızda bu kelimeleri mutlaka hatırlarsınız. Bilmiyorsanız Spongebob yani Sünger Bob hayranları çok sevdikleri programlarının 21. yıl dönümünü kutlamaya hazırlanıyor. Peki bu komik karakterin kaç yaşında olduğunu biliyor musunuz? Hayır, bilemediniz. Sünger Bob aslında 30 yaşının üzerinde. Tabii ki tüm ilginç bilgileri hemen giriş bölümünde açıklamayacağım. İyisi mi? Sünger Bob hakkında daha önce bilmediğiniz birçok şeyi öğreneceğiniz videoya hoş geldiniz. Başlamadan videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hazır mısınız çocuklar? Hadi başlayalım. Sünger Bob'un adı. Tüm Sünger Bob karakterlerinin ona daima Sünger Bob dediklerini fark ettiniz mi? Programdaki diğer karakterlerin kendi isimleri vardır. Mesela Patrick sadece Patrick veya Squidward sadece Squidward. Bu çok garip bir şey. Bu yüzden gerçeği keşfetmek için Google'ın derinliklerine gittim. Uzun ve hatta tehlikeli araştırmalar yaptıktan sonra cevabı buldum. Bu ünlü karakterin babası Stephen Hillenburg karakteri yaratırken çocukların onu bir peynir parçasıyla veya peynir adam ile karıştırmasından korkuyordu. Dürüst olmak gerekirse bu oldukça mantıklı çünkü Sünger Bob'a bakarsanız onun peynire çok benzediğini fark edersiniz. Bu artık gözünüzden hiç kaçmayacak. İlginç değil mi? Karakterin yaşı. Programın bir bölümünde Sünger Bob ehliyetini aldığında çok merak edilen bilgiler içeren gizli bir belge görüyoruz. Örneğin Sünger Bob'un sarı saçları ve mavi gözleri olduğunu, 28 gramın biraz üzerinde olduğunu ve 14 Temmuz 1986'da doğduğunu keşfediyoruz. Bir dakika, yani 2020 yılında 34 yaşında. Birkaç ilginç gerçeğim daha var. Mr. Krabs yani Bay Yengeç 30 Kasım 1942'de doğdu. Bu da şu anda 77 yaşında olduğu anlamına geliyor. Öte yandan Squidward 9 Ekim 1977'de, Patrick 19 Temmuz 1984'te doğdu. Yani sırasıyla 42 ve 35 yaşındalar. Yine de açıkçası bu tarihlerde ve sayılarda bir mantık aramaya pek gerek yok. Örneğin çizgi film yayına girdiğinde Sünger Bob 13 yaşında olmalı. Ki bu çalışmak için biraz erken bir yaş. Ancak su dünyasında çalışma kurallarının biraz farklı olduğunu varsayabiliriz. 2004 yılında Sünger Bob Kare Pantolon filmi çıktığında Sünger Bob'un Krusty Krabs'te 374 kez ayın çalışanı olduğu ortaya çıktı. 374 ödülü 12 aya bölersek bu Sünger Bob'un 31 yıldır çalıştığı anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi hiçbir mantık yok. Sadece Krabby Patty burgerler var.
Bacağım. Bu programda çok ünlü olmasa da çok önemli bir rolü olan başka bir karakter buluyorum. Çoğu durumda onu görmüyoruz bile. Uzaktan bacağım diye bağırdığını duyabiliyoruz. Bu gizemli karakter kaos anlarında beliriyor ve tabiri caizse çevresinde olup biteni özetliyor. Çoğu durumda kemerli dar pantolon giyen yeşil ve kahverengi bir balık gibi görünüyor. Ancak bazen rengi mora ve maviye dönüşüyor. Ama sürpriz. Bu sadece bir başka komik sahneli karakter değil. Bir bölümde adının Fred olduğunu ve diğer şeylerin yanı sıra bir oğlu olduğunu keşfettim. Bu arada bu karakter ve ünlü bacağı internette fenomen haline gelen iğrenç koku sahnesinde yer alıyor. Yoksa bu sahneyi hiç görmediniz mi? Süngerler ve paspaslar. Sünger Bob hala gelişim aşamasındayken ve hiç kimse bunun çok popüler bir program olacağını hayal bile edemezken Stephen Hillenburg karakterinin adının Spongebob yani Sünger Çocuk olmasına karar verdi. Peynire benzetilmekten kaçınmanın harika bir yoluydu bu ve kulağa harika geliyordu. Sonuç olarak Nickelodeon kabul etti. Daha sonra acı bir gerçek araya girdi ve telif hakları bir sorun haline geldi. Sünger Çocuk adı zaten bir temizlik ürünü veya bir paspas şirketi tarafından kullanılıyordu. Ancak Hillenburg ismi değiştirmek için fazla bir şey yapmadı ve karakterine Sünger Bob adını verdi. Ve SquarePants yani kare pantolon soyadı karakterin şekline atıfta bulunduğu ve kulağa hoş geldiği için ortaya çıktı. Bu arada Sünger Bob'un gerçek bir adı var. Sadece Bob değil. Adı Robert Harold Kare Pantolon. Unutulması mümkün olmayan bir bilgi, değil mi? Krusty Krabs. Ziyaretçilerini tutkuyla besleyen bu meşhur sualtı restoranını muhtemelen duymuşsunuzdur. Buna karşılık sahibi Mr. Krabs yani Bay Yengeç aç müşterilerden para toplamaya bayılır. Ama şimdi bu mekanın karından veya bu karakterin açgözlülüğünden bahsetmeyeceğiz. Bir ıstakoz tuzağı neye benzer hiç gördünüz mü? Ben de bilmiyordum ve bu video olmasaydı çok da düşünmezdim. Şimdi bir ıstakoz tuzağının neye benzediğine bakın ve şimdi de Krusty Krab'in şekline bakın. Bu çizgi filmdeki karakterlere bir zarar gelsin istemem ama Bay Krabs'ın restoranı bu tuzağa çok benziyor. Artık Krabby Patty yemeğinin malzemelerini ve sırrını düşünmeden edemeyiz. Aile bağları. Elbette bu çizgi filmdeki en şaşırtıcı ve tahmin edilemez karakterin Patrick olduğunu biliyorsunuzdur. Ancak gerçekte bu komik küçük kukla ailesindekiler de dahil olmak üzere birçok sır gizler. Biraz araştırma yaparsanız internette Patrick'in soy ağacını öğrenebilir ve her türden kadim kral ve prensle ilişkisini keşfedebilirsiniz. Ama en ilginci Patrick'in ilk kuzeninin Sünger Bob'un evcil hayvanı Gary olmasıdır. Bu şaka değil, gerçekten kuzenler. Bu çok tuhaf ama konuşan bir süngerle ilgili bir çizgi filmde nasıl bir mantık olabilirdi ki? Çok ciddiyim. Salyangozlar su altında araba kullanıyor ve Plankton isimli karakter bir bilgisayar kadınla evli.
Seslendirme sanatçıları. Plankton ve elektronik karısı Karen'dan bahsettiğime göre belki bu bilgisayar hanımla ilgili ilginç bir gerçek hakkında konuşma zamanı gelmiştir. Karen'a sesini veren oyuncu önemli bir profesyonel olan Jill Talley'dir. Öte yandan Sünger Bob'a sesini veren aktörse bir diğer büyük dublaj oyuncusu Tom Kenny'dir. Onları bir araya getiren şeyin ne olduğunu biliyor musunuz? Hayır, ilişkilerinin önemli bir parçası olmasına rağmen bu çizgi filme olan ilgileri değil. Aslında Jill ve Tom 1995'ten beri evliler. Bu da evliliklerin Sünger Bob'un ilk dizisinin ortaya çıkmasından çok önce gerçekleştiği anlamına geliyor. Çiftin şu anda iki çocuğu var ama kendime soruyorum. Zavallı Plankton bunu biliyor mu? Mürekkep balığı ve ahtapot. Şimdi inanılmaz bir gizemi çözme zamanı. Bu bir mürekkep balığı, bu da bir mürekkep balığı ve bu da. Ve bu da Bikini Bottom'daki en sert kişi Squidward. Ve o bir mürekkep balığı değil. Bu gerçeği kabul etmek kolay değil ama doğru. Squidward seyircinin kafasını karıştırmaktan mutluluk duyuyor. Bazı bölümlerde ahtapot olduğunu iddia ederken diğerlerinde kendini mürekkep balığı olarak tanıtıyor. Bir zamanlar ıstakoz olduğunu bile söylemiş olabilir. Yapımcıların mantığını anlamak imkansız. Sanatçılara göre Squidward 8 yerine 6 dokunacı olmasına rağmen bir mürekkep balığı. İnanması güç ama dokunaçların sayısını azaltma kararı animatörlerin işini kolaylaştırmak için alınmış ve bu oldukça mantıklı. Onları eleştirmeyeceğim. Yapımcıların bir başka görüşü de Squidward'ın 8 dokunaçla çok daha acımasız görünebileceği. Sahi mi? Bir çift dokunaçla böyle bir deniz canavarına mı dönüyor? Radyasyon. Muhtemelen Sünger Bob çizgi filminde gördüğümüz durumların tabiri caizse biraz çılgınca olduğunu fark etmişsinizdir. Yoksa aşırı çılgın mı demeliyim? Ancak su altında ateş, denizin dibinde su birikintileri ve gözlerle müzik dinleme olasılığı dahil tüm bunların mantıklı ama oldukça korkunç bir açıklaması var. Bu çizgi filmdeki karakterlerin yaşadığı şehir Bikini Bottom olarak biliniyor ve Bikini Atolü üzerinde bulunuyor. Burası ortasında bir lagün bulunan ve bir yarımada oluşturan bir dizi mercan adası. Buraya kadar özel bir şey yok ve dünyada buna benzer birçok yer var. Ancak Bikini Atolü termonükleer ve atom bombaları ile deneyler yapmak için kullanılmıştır. Patlamalar sonucunda bölgede yaşayan belli sayıda kişi korkunç hastalıklardan etkilenirken deniz sakinlerine ne olmuş olabilir? Belki de artık su altında hamburger yapıp çiçek sulayabiliyor ve pantolon giyebiliyorlardır. Rahat olup olmadıklarını kim bilebilir? Farklı hatalar. Sünger Bob bölümlerindeki hataları aramak oldukça karmaşık bir iştir. Çünkü bunlar aslında yoktur. Doğru duydunuz. Ancak hata olmasa bile bu karikatürün kendine özgü tarzı, animatörlerin karakterleri ve genel çılgınlığa daha fazla dikkat etmesini sağlıyor. Sahneler arasındaki geçişler bir yana, ekrandan her an bir şeyler kaybolabiliyor. Dikkatlice izleyin. Masanın üzerinde şişe içinde bir gemi görüyoruz. Şimdi puf diye gitti.
Sünger Bob'un önünde bir şişe sabun köpüğü görüyoruz. Bir saniye, sonra o da gitti. Bazen başka şeyler oluyor. Mesela Krabby Patty malzemeleri arasına birkaç ekstra sos giriyor. Ayrıca Plankton'ın boyutu değişebiliyor. Burada bir bardaktan biraz daha büyük ve sonra bir sinekten daha küçük hale geliyor. Ama tüm bunlar filmin tarzının bir parçası. Çizerler işlerini çok iyi yapıyorlar ve onları dikkatsizlikle suçlayamayız. Evet, bazı turşular kaybolabilir ama eğlence garantilidir. Peki bu çizgi filmin başka hangi sırlarını biliyorsunuz? Belki de Krabby Patty'nin gizli tarifini biliyorsunuzdur. Aman tarifi Plankton'a vermediğinizden emin olun. Yorumlarda tarifi biliyorsanız benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.